Ödemiş Kaymakamlığı'nın on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programı kapsamında Ulus Meydanı'nda anma programı gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesiyle başlayan programda mehter konseri, şiir okunması, kaside dinletisi, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualar okundu.
Ülkemize son kırk yıldır musallat olan devletimize, milletimize, ekonomiye, eğitim sistemimize, yargıya, güvenlik güçlerimize, bürokrasiye sızarak nihayet on beş Temmuz iki bin on altı tarihi gerçek yüzünü, gerçek amacı, amacını ifşa ederek milletin silahını millete ateşleyen Fethullahçı terör örgütü tarafından gerçekleştirilmeye çalışılan hain darbe girişiminin başarısızlığa uğradığı tarihin altıncı yıl dönümündeyiz. Tarihin her döneminde bağımsızlık ve özgürlüğü, vatanseverlik ve kahramanlığı şiar edinmiş milletimiz, bu hain kalkışmayı destansı bir mücadele, tanka, topa karşı çıplak ellerle yürüterek devletine ve vatanına sahip çıkmıştır. Ülkemiz tarihinde bir darbe girişimi ilk kez millet iradesi karşısında mağ-, mağlup olmuştur. Çok şükür ki bu tarih, bu tarihle beraber Türkiye'deki vesayet ocak, odakları gücünü antidemokratik uygulamalardan alan, tarihinden, kültüründen, inancından kopuk kitleler için darbe yapma sevdası da mazinin karanlığına mahkum edilmiştir.
Karanlık ama bilinen odaklar on beş Temmuz iki bin on altı gecesi de alçakça senaryolarında birini uygulamaya kalkışmıştır. Bugün milletimizin iradesine yönelik terör örgütü FETÖ'nün mensupları tarafından gerçekleştirilen hain silahlı darbe girişiminin bozguna uğratılmasının ve dolayısıyla tarihimizin en önemli dönüm noktalarından birisi olan on beş Temmuz'un altıncı yıl dönümündeyiz. Cumhuriyet tarihimize baktığımızda ulusal birlik ve bütünlüğümüze kastetmek için her yolu deneyen ve karanlık odakların başaları olan bu girişimcileri ne yazık ki en kutsal duygumuz olan din duygularını istismar ederek yol alabilmişlerdir. Bu tehditte arkadaşlar, efendiler ve ey millet, İyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat, medeniyet tarikatıdır diyerek dini duyguların tertemiz ruhlarda yaşaması ve dinimizin öğretilmesi ve onun korunması adına dininin bütün vecibelerini yerine getirebilen bilgisiyle gönüllerde taht kurmuş olan aynı Börekçi Rıfat Efendi gibi Cumhuriyet'in kuruluşunda, kurtuluşunda yer almış gerçek din temsilcilerinin de yanında her zaman olabilme kudretini de gösterebilmeliyiz.